Merhabalar. Yeni bir güne başladık. Düne göre daha mutlu değilim ama olmak adına adımlar atıyorum. Yamaç paraşütünü iptal ettik çünkü trafikte yediğim cezalar büyük bir maddi yük oldu bana. Bu kadar keyfe keder bu parayı harcamak istemedim yamaç paraşütünü.
Zaten çok bir şey yoktu yamaç paraşütünün. Hani atlıyorsun. Şey, iskeleden atlamak gibi. Soğuk bir suya. Biraz ılık bir su. Çok bir şey yok ya.
Yani yamaç paraşütü muhteşem bir şey.
İki zıplarız.
Bir daha geldiğimde birazcık daha param olursa atlayacağım. Muhteşem bir şey. Biz de daha uygun rakamlara eğlenebileceğimiz bir yer bulduk. Oranın da adı
Water World. Water World.
Aqua Park işte yani.
Water World. Nasrettin Hoca bir gün Water World'a geliyor. Diyor ki burada havuz diyor maya çalar diyor. Yapma hoca, olur mu? Havuz hiç maya çalar mı diyor. Maya yapmaya çalışıyor. Ya tutarsa diyor, sonra durur mu? Hemen atlıyor kaydıraktan.
Ben de bir hikaye anlatayım hemen.
Evet.
Şurasına geçip Nasrettin Bey'in. Bir gün Nasrettin Hoca Aquapark'ta yine her zamanki gibi. Nasrettin Hoca Aquapark dedim mi Waterworld der ya.
Aynen.
Başka yere gitmez. Almış çocuğunu kaydırağa fırlatıyor.
Hı.
Ama çocuğun böyle suratı falan dağılmış. Fırlata fırlata. Hoca hoca diyorlar, ne yapıyorsun sen? Kaydırağa çocuk fırlatılır mı? Kaydıran eli kolu yok ki diyor.
Hı.
Nasrettin Hoca da durur mu? Yapıştırıyor cevabı. Ya tutarsa diyor.
Vay, çok iyi.
Neyse, burası Waterworld. Burada ilk olarak ilgimi çeken şu kaydırak oldu. Nasıl bir sistem tam anlamış değilim. Waterworld'de böyle yani, öyle çok acayip bir aquapark değil ama iyi yani, değil mi?
İnanılmaz güzel.
Çok bir şey yok burada da ama
Nasrettin Hoca bir gün buradan ters kayıyor.
oldukça pahalı. Beklentimiz de yüksek değil. Aklınızda olsun, Fethiye'deki, Ovacık'taki aquapark'a Waterworld'e gelirseniz tok gelin bence.
Ama kola içebilirsiniz. Kolası inanılmaz. Böyle kola içmedim ben. Artistik puanlarımı alayım.
İyiydi yani, 8 var.
7.1.
Var.
Altta yapacak mısın? Çın çın çın.
Yaparım.
Güzeldi. Bir ara korktum. Ortada jilet var sandım.
Hah.
Kenarda vardı. Hemen ufak bir hamleyle kaydım gittim.
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Çok korkunç. Bu ne?
İlk balıklama.
Evet, aquapark kapanmak üzere.
Hadi gidelim ya.
O zaman biz gidip hadi gidelim ya. Bir akşam daha. Bugün sanırım söz yazamayacağız. Bu arada dün çekemedik. Yani bu söz yazma anlarını pek çekemiyoruz ama yazmıyoruz sanmayın. Sadece yoğunlaşınca çekmeyi unutuyoruz. Daha önce yürürken gördüğümüz bir kafe vardı. Ve burada çok enteresan bir nargile vardı. Onu denemeye gidiyoruz.
Bonkla veriyorlar.
Burayı koymayacağım.
Bonk.
Çalış Motto isimli mekandayız. Burası güzel bir yer. Bir yandan da canlı müzik var. Evet, nargilemiz geldi. Bu nargile farklı bir nargile. Masada duruyor. Değişik bir sistemi var. Sakızlı çilekli söyledik. Normal nargileden farkı tam olarak nedir?
Abi normal nargileden farkı yok bunun ya.
Yok mu? Aynı şey mi?
Aynı aslında ama biraz görünüş, biraz tat, daha iyi bir duman çıkıyor.
Tipi farklı. Tat daha mı iyi?
Onlar alüminyum folyo falan uğraşmıyor yani. Direkt buraya közü koyuyorsun, tütününü koyuyorsun, bunun içine közü koyuyorsun.
Tütünün üstüne direkt kömür.
Aynen abi. Hemen geliyorum abi.
Olmamış mı?
Bir üfleyeyim közlerini diyorsun.
Tamam. Yani bu nargile bizi hüsrana uğratmaz umarım. Çok büyük umutlarla söyledik. Şu altındaki suyu falan çok güzel gözüküyor yani. Ayberk olsaydı da Ayberk'e bir şeyler deseydik bu nargileyle ilgili.
Taşkernar.
Abi şöyle durabilir miyiz ya? Durabilir miyiz şöyle?
Tabii tabii.
Ayaklar şimdi başım dönüyor.
Kafana göre ya.
Nerelisiniz abi siz? Nerelisiniz?
İstanbul.
İstanbul'da. Suyun rengi falan değişik, güzel gözüküyor değil mi?
Evet evet, çok güzel gözüküyor.
Su değiştirmiyor abi de şey, meyve şurubu değiştiriyor. Melisa'ya mesela çilek şurubu koydum ben bunu.
Ha.
İçinde çilek falan var.
Evet evet, çok güzel gözüküyor. Ya açıkçası bence tırt bir nargile. Deminden beri uğraşıyoruz, duman çıkmıyor. Burada içerken buradan tık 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 bir şey. Tadı da çok bir olayı yok yani. Al sen de bak da.
Hepsini al.
Görünüşünün hakkını vermedi bence.
Wow. Bu hayatımda içtiğim en iyi nargile olabilir. Çektiğim zaman kendimi daha mutlu hissediyorum. Gerçek karpuz tadı alıyorum ve parçacıklarını dilimde hissediyorum.
Karpuzu değil ki o, çilekli.
Çilek tadı da var. Sakız gibi, sanki sakız çiğnemişim de onun mutluluğunu yaşıyormuşum gibi. Böyle inanılmaz bir rüyadayım sanki, bir hayal. Bu gerçek olamaz. Daha çok duman çıkarsa o zaman belki mutluluktan ölebilirim. Yapma onu. Yapma, zaten öyle yaptığında buradaki şeyi çekersin. Az geliyor dumanı bayağı.
Gerçekten muhteşem bir nargile.
Şimdi daha yeni yanıyor abi.
Biz bayıldık.
Şimdi daha yeni yanıyor.
Bayıldık nargileye.
Evet, aynen.
Şimdi daha yeni yeni açtı ya.
Bu tamamen yanmış bir köz olsaydı direkt çektiğimizde öyle gelirdi. Sen şu an yakmaya çalışıyorsun ya. Galiba sıkıntı orada.
Evet.
Közü biraz fazla tutacaksın.
Evet.
Sonra da birazcık şunu tütünün.
Kesenize bereket diyeyim. <laughs>
İbrahim kaybettim.
Evet, nargileyi çok beğendik. Gerçekten iyi ki bu nargile keyfini yaptık. Çok mutluyuz. Yani bu Fethiye seyahatimize bir nargile keyfi de sığdırmanın mutluluğu içindeyiz.
Bunu da görmedik demeyiz. Görüyoruz.
Teşekkür ederim. Eline sağlık.
Yine çok gelmiyor ki. Öyle demek ki. Yıllar olmuştu ya nargile içmeyeli.
Benim de çok da bir şey kaçırmamışım yani.